Ispanak. Sebze deyip kalmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, böyle kısa kalmayın.
Erik, uzunca ve mor benekli. Bir eriktir mırdım türü. Açık yeşili aranır, saplı içinden ötürü.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Kiraz, ülkemin dayanır ayazına, renk renk görünür dalında. Kirazdır en sevdiğim yemiş. Bayramdır bu meyveler bana ve arkadaşlarıma.
Biber bazısı çok acıdır. Gözlerden yaş getirir. Yeşili ve kırmızısı şu biber ne güzel şeydir.
Kavunu kokla al, o tadına hayran kal. Kırk ağacın kavunu bir değil on tane.
Böğürtlen. Marmelatım konservem. Reçelim çok meşhurdur. Bende C vitamini, ayrıca demir boldur.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyvemdir, bol bol yiyin bakalım.
Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Muz. Çikitaya aldanma, ana muzdan şaşma. Yerli muz en güzeli, mutlu eder yiyenleri.
Zeytin. Ege'de zeytin yetişir, lezzetiyle bilinir. Var mı öyle sağlıklı, en güzeli zeytinyağı.
Ayva. Sarı sarı rengi var, ne güzel de kokarım. İster reçelimi yap ye, ister kompostoma.
Limon. Hasta olursan eğer hemen onu hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Kayısı. Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestilde yapılır, yiyenler pek bayılır.
Çilek, çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda, yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarlarda.
Şeftali, Bursa'nın şeftalisi. Yaz mevsiminin ne tatlı yemesi, tatlı suyu şeftali.
Tatlı Aydın inciri, pek güzel iri iri. Hurma alma incir al, ağzını açsın bal.
Elma, Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yaparım.
Yaz gelince ilk önce patlıcan yemeli bence. Hem sağlıklı hem lezzetli. Pişir pişir patlıcan.
Çek resmini.